Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzeti farklı bir kuru fasulye tarifiyle geldim. Malzemelerimiz: yarım kilo kuru fasulye, 1 adet ince doğranmış soğan, 1 baş ince ince doğranmış sarımsak, 1 adet ince doğranmış domates, 2 adet ince doğranmış yeşil biber, 1 adet kırmızı biber. Hepsini ince doğradım gördüğünüz gibi. 100 gram ya da 120 gram pastırma, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1,5-2 tatlı kaşığı, 2 yemek kaşığına yakın domates salçası. Şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçelim. Dün geceden yarım kilo fasulyeyi soğuk suda ıslattım. Bunu muhakkak yapın, fasulyeniz daha güzel pişecektir. Onu tencereme aktarıyorum. Yıkadım güzelce bu arada. Bunu soğuk suyla, sıcak suyla değil, soğuk suyla üzerine çıkana kadar dolduruyorum. Altını ilk kaynayana kadar harlı ateş açıyoruz. Kaynamaya başlayınca çok kısık ateşte haşlanana kadar bekletiyoruz.
Evet arkadaşlar, fasulyemiz kaynadığı zaman üzerine çıkan köpükleri muhakkak toplamamız lazım. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize döküp kızdırıyoruz. Üzerine ince doğranmış soğanlarımızı ilave ediyoruz. Hafif pembeleşene kadar kavuruyoruz.
Evet, biber ve sarımsakları da hafif kızarttık. Şimdi salçamızı ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı Urfa biberi, biz Urfa'dan bir arkadaşımız getiriyor sağ olsun. 1,5 yemek kaşığı da domates salçası. Ben hazır kullandım. O sizin evinizdeki kullandığınız malzemeye bağlı. Bunlar kavrulunca domatesimi ve pastırmalarımı ilave edeceğim. Domatesin dökmeden önce salçanın çiğliğinin gitmesi lazım muhakkak. Evet, salçamızın çiğ kokusu gitti. Şimdi domatesimizi ilave ediyoruz. Şöyle onu da bir iki kere çevirip arkasından pastırmamı ilave edeceğim.
Bu arada fasulyelerim haşlanmak üzere. Sizlere onu da son halini gösterip öyle dökeceğim tencereme. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz gördüğünüz gibi bakın çatlamalar başladı. Ben denedim, bir tane de yedim. Pişmiş gayet de güzel. Şimdi kavurduğum soğan, pastırma, biber karışımımın içine hiç suyunu süzdürmeden tamamıyla suyuyla birlikte ilave edeceğim. Fazla sulu yapmayacağım bunu. Biraz da böyle birbirlerine geçene kadar kavuracağım. Bir tatlı kaşığından az da tuz atacağım. Çünkü pastırma tuzludur biliyorsunuz. Evet, kapağını kapattığımız tenceremizin altını kısıp, zaten hep kısık ateşte pişirdik her şeyi. Yine bu da öyle kısık ateşte biraz helmeleşene kadar kaynatacağız.